Ağlayacaksan o ayyaş topal gelini de hala güvey evinden diye ağlaş.
Gelir o şimdi. Kurdu 10 arabalık bir konvoy. Öyle girecek mahalleye. İçinde de böyle ceviz sandıklı da eşya getirecek bol bol. Şan olsun maksat.
On araba ha, sandık sandık eşya ha.
Ya. Ya.
Çatlayacak bazıları.
Oh oh.
Hı, 10 araba eşyaymış.
Tabii.
Evet.
Lan ulan ulan.
<laughs> Ya ya ya.
Ulan sonra vurma ulan şu hayvanlara kırbacı
Ya
Kocam geldi anne.
be.
ya.
Ulan hayvan ne anlar be dayaktan be.
Ya
Yaşasın.
Allah Allah.
ya.
Aslan kocam geldi. Aslan kocam geldi.
Dur.
Yaşasın.
<laughs> Alın lan size. <laughs>
Kocacığım.
Haydi alın lan siz de.
Ey be. Üf da üf. Bir babanın gönlünü edemedin serseri, edemedin.
Abime yarasın. Aman gülelim, canım gülelim, oyna bana gülelim, çal bana gülelim.
Takı başlıyor, herkes sıraya geçsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dış ticaret üyemiz Fatih Bülbül'den bir tane bilezik, alkış. Süper babaanne. Bir tane yorgan takımı babaannemiz, süper babaannemiz. Alkışlarla herkes alkışlasın bakayım. Zor abimizden Necmi abimize beşi bir yerde.
Hadi tak şunu Necmi abi.
Alkış. Mahallemizin zor abisi, fedakar abisi. Delikanlısı, ato delikanlısı. Bam bam. La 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 la.
Çalın bir koparsın da.
La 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 la.
Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlar.
Ah lan ah be. Evet, durun lan durun. Kulak kesilin bana. <laughs> Bu yaşlı beyaz kertenkele aldı gül gibi roman kızını. Ama ispatlasın bakalım şimdi bize. Asıl roman gibi damat olacak mıymış bakalım. Hadi gel Necmi abi. Gelin bakalım ey ahali, ey romanlar. Ey be, gelin şöyle bakayım. Başlıyor şimdi büyük imtihan.
Bok olacak bize layık. Katana beygiri gibi madam. Bir bile açamaz kızıma da utanmadan iç güveysi gelir benim fakirhaneye.
Getir bakayım lan oradan şu sağlamları. Beygir kovasını da getir. Getir. Koy şuraya. Bakalım layık olacak mı romanlara? Uzat bakayım. Dök. Dök lan. Dök. Hey be, dök.
Hadi Necmi abi, göster
Ne?
İç kocacığım, aslan kocam, yarasın benim.
bakalım bize. İç bakalım.
Bunu mu içeceğim ben şimdi?
Kaldır çift dudağı.
Aslan kocam benim.
Bunu
İç kocacığım, iç, aslan kocam.
Görsün bakalım cümle alem Necmi abimi.
İçerim ulan.
İçsin içsin. Bu zaten bu yaşta anca üstüne işer senin.
Haydi bakalım.
İç, iç, alkış, alkışlar.
Aslan kocacığım, aslan kocam benim.
Oo.
Aslanım benim.
İşte ulan.
Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bacılarım ve bilumum gariban arkadaşlarım.
Bitirdim.
Cümleten duyun lan beni. Gördük ki Necmi abimiz bileğine sağlam. Çünkünü bir yumrukta oyunu sönen ırz, iffet, ahlak, izzet düşmanını am yaptı, yedi bitirdi. Adam ertesi gün tası tarağı ve yar... Tövbe tövbe.
Eşyalarını bile almadan naşlamış diyorlar.
Hoplayıp kaçtı lan mahalleden.
8-9 dakikada Necmi dövmüş onu.
Alkış lan. Yüreğine de sağlam. Bu diyarların en güzel çingenesi, yedi düvelin bir numaralı çengisi, Kanarya Hayriyemizin de aşkı, sevdası bile sığdı o ayrıya be.
Aslanım benim.
Alkış lan, alkış! Ve karaciğeri, dalağı, böbreği de sağlam ki beygir kovasıyla içti bitirdi pizi. <laughs> O zaman ne oluyor lan? Necmi abimiz sınıfı geçiyor. Ey yavrum ey be! Ve damadımız olmaya hak kazanıyor. Alkışlan! <laughs>
Ver bakayım. Sınıfı geçtim. Çünkü sınıfa yazıldığım gün bütün roman kardeşlerim, bütün çingene arkadaşlarım beni bağrına bastı. Dünyanın en namuslu, en renkli, en güzel yürekli insanlarına, çingene dostlarıma sağ olun be. Ben size layık bir damat olmaya, bir Arnavut delikanlısı olarak söz veriyorum.
Ey be! Aslan abim benim.
Sevmeye hiç kıyamam ki seni ben. Ah, selam.
Kullanırsın, kullanırsın çingenem. Sevmeye hiç kıyamam ki seni. Tamam, kalın burada. Eyvallah. Ulan.